Evet arkadaşlar, bu haftaki konumuz enzimler. Enzimleri anlatıyoruz. Canlıların temel bileşenlerinden son kısımda enzimler vardı arkadaşlar. Nedir enzimler? Tepkimeye, tepkimelerin aktivasyon enerjisini düşüren biyolojik katalizörlere biz enzim ismini veriyoruz. Bir tepkimenin gerçekleşmesi için belli bir tepe değer var. Onu aşağı çeken biyolojik katalizörlere enzim diyoruz. Kimyada katalizör denir. Burada da enzim ismi verilir. Tepkimeden etkilenmeden çıkarlar. Dolayısıyla tekrar tekrar kullanılırlar. Protein yapılıdırlar arkadaşlar. Dolayısıyla o zaman ribozomda Golgi'de sentezlenir diyebiliriz. Yüksek sıcaklıkta denatüre olur, bozulurlar. Şu denkleme bakarsanız A dediğimiz e, substrat enzimle tepkimeye girdiğinde B artı C ürünü, enzime gördüğünüz gibi tepkimeye girmiş çıkmış, hiçbir şey olmamış. Buradan da diyebiliriz ki enzim tepkimelerde harcanmaz, tepkimeye girer, etkilenmeden çıkar. O zaman tekrar tekrar kullanılabilir. Grafikte de gösterdik. Bu da ürün miktarı gittikçe ne oluyor? Bakın ürün artarken e, girenler substrat azalacak arkadaşım. Enzim de sabit. Bakın substrat azalmış, ürün artmış, enzim de sabit olur. Enzim hücre içinde üretilip hücre içi ya da dışında kullanılabilir. Mesela tükürük ağız boşluğumuzda değil mi? Hücre dışında kullanılıyor. Hücre içinde üretilmesine rağmen. Peki enzimin etki mekanizması nasıl? Enzimin etki mekanizması enzimle substrat arasında bir anahtar kilit uyumu var arkadaşlar. Evet. Bunu nasıl ifade edebiliriz? Mesela maltoz diye bir şekerimiz vardı disakkaritlerde hatırlarsanız. İki glikozdan oluşan glikoz bağla bağlandığında maltoz oluşan bir şeker. Buna bir substrat diyelim. Bunu etkileyen enzime de maltaz ya da e, enzim diyelim. Bu enzim tepkimeye girdiğinde gördüğünüz gibi anahtar kilit uyumu göstermiş. Enzim substrat kompleks oluşuyor. Tepkimenin sonucunda ürün oluşurken enzime bir şey oldu mu? Hayır. Peki buradan bir grafik çıkartalım mı biz? Bak buradan şöyle bir grafik çıkartabiliriz. Serbest enzimin miktarı başlangıçta belli bir seviyedeydi. Azaldı, arttı. Bakın serbest enzim burada bir taneydi. Burada kalmadı, kompleks oluştu. Sonra tekrar bir tane oldu. Yani birdi, azalıp arttı. Şöyle. Peki enzim substrat kompleksine bakalım. Burada enzim substrat kompleksi başlangıçta sıfır. Burada bir tane oldu, arttı. Sonra tekrar sıfır oldu. Bunu da bu şekilde gösterebiliriz. Bu grafikle bu grafiğin arasında bir fark yok aslında arkadaşlar. Bu işin orijinalidir, bu sadesidir, özetlenmiş hali. Her ikisi de doğrudur. Peki enzim çeşitleri neler olabilir? Basit enzim, sadece proteinden oluşan enzimlere biz apoenzim adını veririz. Ee, bunun yanına yardımcı kısım olarak vitamin ya da mineral gibi koenzim ya da kofaktör gelirse de holoenzim, bileşik enzim adını alır. Bileşik enzimleri şöyle bir modelle anlatıyorum. Bir böceğe benzeyen bir modelle. Bu e, böceğin baş kısmında antenler var. Belli ki anten substratı tanıyor. O zaman apoenzim dediğimiz kısım enzimin asıl kısmını oluşturur. Her enzimde var. Onun için asıl kısım diyoruz. Burada da yardımcı kısım var. E, yardımcı kısım ya koenzimdir ya kofaktördür. Buraya dikkat edin. Ya koenzimdir ya kofaktör. Bak veya demiyorum, ya da diyorum. İkisinden birisi olmak zorunda. İkisi birden olmaz. Bu bileşkesine de biz holoenzim deriz. Apoenzimin özelliği protein yapılı olup her enzimde bulunan substratı tanıyan anahtar kilit uyumunu gösteren kısmıdır.
Burası da yardımcı kısımdır. Bu bileşik enzimlerde bunun birisi olur. Eğer koenzim olursa bunlar organik yapılıdır. Vitamin, N A D, F A T gibi organik bileşikler olur. Ya da kofaktör dediğimiz inorganik bileşikler, mineral tuzlar, metal iyonları olabilir. Bunların genel görevi enzimin etkinliğini arttırır. Burada bir notumuz var. Çok önemli. Bakın, bir apoenzim tek çeşit koenzim ya da kofaktörle çalışır. Ama bir koenzim ya da kofaktör birden fazla apoenzimle çalışır. Ne demek hocam bu? Mesela burada bir X apoenzimi atıyorum E vitaminiyle çalışır. Onun yerine C vitamini versek olur mu? Olmaz. Yani bir vitaminin eksikliğini başkasının giderememesinin sebebi neymiş Hasan aslında? E, apoenzimin e, her biri tek bir koenzimle çalışmasıdır. Onun yerine başkası olmaz. Ama bak buradaki koenzim ya da kofaktörden herhangi bir birden fazla apoenzimle eşleşebilir. Ben bunu şöyle kodladım. Apart, apoenzime apartman dedim. Bunlara da kapıcı dedim. Apartman kapıcı ilişkisi. Bir apartmanın tek kapıcısı olur. Ama bir kapıcı birden fazla apartmana bakabilir mi? Bakabilir. İşte apartman kapıcı ilişkisi. O zaman bir apoenzimin tek koenzimi var ya da kofaktörü. Ama bir koenzim birden fazla apoenzimi apartmana bakabilir ya da apoenzimle eşleşebilir. O zaman e, çevremizde ya da doğada baktığımızda apoenzim mi daha fazladır? Koenzim kofaktör mü? Apoenzimin çeşidi daha fazladır. Her tepkimeye özgü vardır. Bunlar daha az olur. Evet, teşekkür ediyorum. Gelecek ders bunun devamını getiririz arkadaşlar. Evet, üç deriz. Diğer enzim çeşidi.